Ruh eşinle tanıştığın zaman sezgilerin sana şu işaretleri göndermeye çalışır. Karşındaki kişi seni güldürüyor, eğlendiriyor ama aynı zamanda seni dinlemeyi biliyor ve zor anlarında sana destek oluyorsa o zaman gerçekten eksiksiz ve ilgili bir kişiyle tanışmış olabilirsin. O kişiyle varsayımsal bir gelecek düşünürken herhangi bir kaygı duymuyor, aksine huzur, neşe ve güçlü bir coşku hissediyorsan o zaman büyük olasılıkla sezgin gözlerini açmanı sağlamaya çalışıyor. Sana yüzeysel olmamanı ve her kelimeni veya hareketini iyi tartmanı söylüyor. Çünkü herhangi bir yanlış adımdan acı bir şekilde pişmanlık duyabilirsin. Birlikte olduğunuzdan beri çok büyüdün. Seni olgunlaştırabilen ve bir birey olarak geliştirebilen insanların nadir olduğunu unutma. Bu nedenle dönüşümünün başka bir tarafından teşvik edildiğini fark edersen kendini o kişiden mahrum bırakmamak için her yolu dene.